Hayatta acı, başarısızlık, hayal kırıklığı veya ıstırapla karşılaştığımızda genellikle bu şeylerin inherently kötü olduğunu düşünürüz. Bazı insanlar kalplerini uyuşturmak için uyuşturucu veya alkol kullanır, diğerleri ise olumluymuş gibi davranarak gerçeği görmezden gelir. Ancak acı, bazen bizi uyandıran bir alarm gibi olabilir. Kanser teşhisi, iş kaybı veya sevilen biriyle ayrılık gibi acılar, kendimizle yüzleşmeye, hayatı sorgulamaya ve daha derin bir anlam aramaya zorlar bizi. iki Samuel yirmi dört, on on yedide Davut, İsrail halkını sayarak bir hata yapar. Günahını fark ettiğinde tövbe eder ve Tanrı'dan bağışlanma diler. Tanrı, Peygamber Gad aracılığıyla Davut'a üç ceza seçeneği sunar. yedi yıl kıtlık, üç ay düşmanlardan kaçmak veya üç gün süren bir salgın hastalık. İnsan ellerine değil, Tanrı'nın merhametine güvenen Davut, salgını seçer. Sonuç olarak, İsrail'i büyük bir veba vurur ve yetmiş bin kişi hayatını kaybeder. Felaket Kudüs'e ulaştığında, Tanrı onun durmasını emreder ve şehir kurtulur. Halkının acılarını gören Davut şöyle haykırır. Günah işleyen benim. Bu insanlar ne yaptı? Beni ve evimi cezalandır. Derin bir pişmanlık duyar ve Tanrı'ya yalvarır. Bu pasajda acı, sadece bir ceza değildir. Davut'u günahına uyandıran ve onu Tanrı'ya geri döndüren bir araçtır. Acı, bazen bizi Tanrı'nın kucağına götüren bir yol olabilir. Davut'un günahı halkına acı getirdiği gibi, bizim günahlarımız da bu dünyadaki acıya katkıda bulunur. Ancak İsa geldi ve tüm günahlarımız ile acılarımızı üzerine aldı. Çöldeki en büyük acıyı çekti. Ama bu acı insanlığı kurtaran sevginin bir kanalı oldu. İşte bu acının paradoksudur. En büyük ıstırap, en büyük kurtuluşu getirdi. İsa'nın çöldeki Tanrı'nın adaletiyle sevgisinin buluştuğu yerdir. O, acılarımızı bilir, bizi teselli eder ve yaralarımızı sarar. Mesih'te acıyı yeni bir ışıkla görebiliriz. Acı artık bir lanet ya da felaket değildir. Tanrı'nın bizi daha güçlü ve derin kıldığı bir süreçtir. İsa'nın çöldeki sayesinde günahın ağırlığından kurtulduk ve ıstırapta bile umut bulabiliriz. Acı bizi yıkmaz, Tanrı'nın ellerinde daha güçlü ve olgun olma fırsatı sunar. Tanrı'nın her şeyi iyilik için bir araya getirme gücüne güvendiğimizde, her türlü acıda huzur bulabiliriz. Eğer şu anda acı çekiyorsanız, İsa'ya bakın. O, acınızı bilir ve sizinle birliktedir. Acı bir son değil. Tanrı'nın ellerinde yeni bir başlangıcın kapısıdır. Bugün, onun sevgisine ve gücüne güvenin ve bir adım öne çıkın.